Türkiye Hatibini Seçiyor konferanslarının 500 hocasının içerisinde en büyüğü olarak Sayın Abdulaziz Doğan abimizle röportaj yapmak için buradayız. Değerli izleyiciler. Sayın Abdulaziz Doğan abimiz, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel bir yarışmaydı. Çok heyecanlıydı. Bütün arkadaşlarım çok heyecanlıydı. Bu yarışmayı bize lütfeden ve bizi oraya getiren bütün arkadaşlarımıza, Fatih medreselerine bu heyecanı bizi yaşatan arkadaşlarımıza, başta hocamıza, Masum hocamıza teşekkür ediyoruz. Yarışmaya katılan arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Biz elimizden geldiği kadar yaptık yarışmamızı. Elhamdülillah. Çok güzel bir yarışmaydı.
Teşekkür ediyoruz hocam. Malatya'da memnun musunuz?
İlk defa Malatya'ya geldim. Çok güzel. Fatih hocamız da Allah razı olsun bizleri gezdirdi. Çok güzel bir gündü. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.